Ah, beni görmedi. Ben yanına geldim, beni görmedi. <gasps> Beni buldu. Abi o beni. Bana yardım et. Ben senin kankandım. Lütfen bana yardım et. Teşekkürler kankam benim. Teşekkürler benim kankam. Çok iyisin sen. Benim kankamla bana yardım etti, kankam için yardım etti. Ben seni pesenden dener miyim? Ben senin kardeşin olacağım. Pesenden geleceğim ben senin. Hayır. Beni öldürdü de. O benim kankamdı. Ben onu seviyorum.